Evet, yanımızda yine bir e, galada filmi izleyen bir arkadaşımız var. Evet, buyurun. Filmi nasıl buldun?
Film çok güzel. Ee, başlarda etkileyici ve sürükleyici, ortalardan başlayıp sona doğru koparıyor. Komedi, eğlenceli. Tabii ki Aydemir abinin burada rolü çok büyük. Aldı filmi götürüyor. Sünnet çocuğunla hani üstüne tam böyle damgayı vurmuş. Almış götürmüş diziyi. O harika yani, çok güzel. Mükemmel derecede.
O zaman gişesi bol diyoruz ve ne diyoruz izleyicilere?
Ve herkesi sinemalara bekleriz. İyi seyirler.
Kimle görüştük? İsim soyisim.
Ben Bandırma'dan geldim. Davetli oldum. Erkan Yalazı ben. E, tiyatro organizasyonu yapıyorum Bandırma adına. O şekilde işte davetli geldik. Galamızı izledik. Tekrar geri döneceğiz inşallah Allah'ın izniyle.
Çok güzel, süper. Filmi izlemek için Bandırma'dan gelmiş değerli dostum. Teşekkür ederiz. Ayağına yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.